Kanalımdan ve mutfağımdan herkese selamlar, sevgiler. Bugün sizler için çok güzel bir tarifle geldim. Yemeğimizin adı köfteli patlıcan sarması. Çok sık olarak yaptığım bu yemeği sizlerle de paylaşmak istedim. Dilerseniz hiç vakit kaybetmeden tarifimin detaylarına geçelim. Yemeğimiz için üç adet büyük boy patlıcan kullandım. Bıçak yardımıyla baş kısımlarını kesiyorum. Ve daha sonra patlıcanlarımı alacalı bir şekilde soyuyorum. Patlıcanlarımı ince olacak şekilde dilimliyorum. Siz bunu kesme tahtasında yaparsanız çok daha ince olacaktır. Dilimlemiş olduğum patlıcanlarımı derin bir kabın içerisine bırakıyorum. Ardından üzerine biraz su bırakıyorum ki patlıcanlar biraz dinlensin ve rengini salsın. Patlıcanlarımı suyun içerisinde beş altı dakika kadar beklettikten sonra yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisine diziyorum. bir çay bardağı sıvı yağ ve bir çay kaşığı tuzu karıştırıyorum. Ardından arkalı önlü olacak şekilde patlıcanların üzerine sürüyorum. Daha önce ısıtmış olduğumuz fırında iki yüz derecede on beş dakika kadar pişirelim. Patlıcanlarımız pişerken biz de bu esnada kıymamızı hazırlayalım. Köftemiz için üç yüz gram kıymayı yoğurma kabının içerisine aktarıyorum. Ardından bir adet yumurta bırakıyorum. bir çay bardağı galeta unu, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı pul biber, bir çay kaşığı karabiber ve bir çay kaşığı kimyon bırakıyorum. Rendelenmiş bir adet soğan ve iki diş sarımsak bırakıyorum. Ardından bir tutam maydanoz bırakıyorum. Bütün malzemeleri güzelce karıştırdıktan sonra beş altı dakika kadar yoğuralım.
Köftemizi yeteri kadar yoğurduktan sonra sizlere hemen kıvamını gösteriyorum. Bu arada evinde galeta unu bulunmayanlar köftelerin dağılmaması için bayat ekmeklerin içini kullanabilirler. Köfteme şekil vermek için bir yemek kaşığı kadar kıymayı alıyorum. Ardından elimde biraz toparlıyorum. İleri geri hareket ettirdikten sonra şeklimiz zaten oluşuyor. Köftelerimin hepsine şekil verdikten sonra sıra sarma işlemine geldi. Köftemi patlıcanın iç kısmına yerleştirdikten sonra sıkı bir şekilde sarıyorum. Patlıcanlarımı biraz kalın dilimlemişim. Bunun benim için pek bir önemi yok. Ancak sizler biraz daha ince olsun istiyorsanız mutlaka doğrama tahtasında dilimleyiniz. Patlıcanlarımın hepsini güzelce sardıktan sonra sıra geldi üzerine dökeceğimiz sosunu hazırlamaya.
Sosumuz için derin bir kabın içerisine bir çay kaşığı tuz, bir dolu yemek kaşığı salça ve bir su bardağı kaynar suyu ekledikten sonra çırpıcı yardımıyla güzelce karıştırıyorum. Patlıcanlarım üzerine kürdan yardımıyla biber takıyorum. Bunu estetik durması için yapıyorum. İsteyen yapmayabilir. Az önce hazırlamış olduğumuz sosu yemeğin üzerinde gezdiriyorum. Ve daha önce ısıtmış olduğumuz iki yüz elli derecelik fırında bir saat kadar pişiriyoruz. Yemeğimiz fırından çıktı. Sıcak sıcak, hiç bekletmeden sizlere de göstermek istiyorum. Yemeğimiz hem görüntüsü hem de lezzetiyle muhteşem oldu. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Hiç pişman olmazsınız. Ve bir tarifimin daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Tarifimi beğendiyseniz videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.